Hepinize tekrardan merhabalar. Ben Örümcek Çocuk. Bugün Örümcek Craft'ımıza tekrardan devam ediyoruz. Hatırladığınız gibi evimizin ilk önce çıkışını yapmıştık. Şimdi temelini atacağız. Evet, ben hemen odun toplayayım. Odun topladıktan sonra devam edeceğiz. Şimdi şuraya gidelim. Ee, başka ağaç kalmamış mı? Burada o kadar fazla ağaç vardı ki. Bunları toplamıyorum. Çünkü örümcek annemle örümcek annemle Ayten abla geldi. Şimdi onlar konuşuyorlar. Ben de oynayacağım şimdi. İçeride oturuyorlar. Ben de konuşuyorum buradan. Şimdi nasıl yapsam acaba? Burası giriş olsa, şunlar süs olmasa bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şöyle, şöyle yapsak, şöyle, şöyle, şöyle yapsak. Evet. Bakalım evimizin genişliği ne kadar bir şeymiş. Hmm, biraz şey sanki. Bir, dur ya. Bir, iki, dört. Kafam karıştı. Bir, iki, üç, dört. Ay ay öleceğiz. Hayır. Canım azalmış. Bunu öldürmem lazım. Oo, burada da bir maden varmış. Madenlerden illallah geldi artık. O yüzden madenlere sağlıklı gitmeyeceğim. Seni de öldüreyim. Yemek yemek zorundayım. Çok fazla acıkıyorum. Niye acıkıyorum acaba anlamıyorum. Hı. Şimdi gidelim. Evimize devam edelim. Yanlış yapmışım ben orayı. Bir tane küçültmem lazım. Bakın bir, iki, üç, dört. Normalde şuraya olması lazımdı. Ama şimdi bakalım bir de. Evet. Tam da istediğim gibi. Ee, burası nasıl olsun acaba? bir, iki, şöyle olsa. Sonra iki, Üç. Tamam. Bu kadarlık yeter herhalde. Yeter mi acaba? Yeter herhalde. iki, üç, dört. Şöyle bir, iki, üç, dört. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle, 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 şöyle. Şunu da buraya koyarsak. Tamam herhalde, bakalım. Evet, evimizin temelini attık. Ama diğer ki ağaçlar nereye gitti acaba? Biraz uzaklara gidelim. Uzaklarda bakalım neler var diye. Şimdi şuradan çıkalım. Şöyle. Heh, burada bir tane varmış. Şimdi burada çok maden var. Madenlerden çok hızlı gelişebiliriz. Bakalım daha şurada var. Sonra başka nerelerde var? Fazla göremiyorum ya. Bakın şurada görmüştüm. Burada çöl var. Fazla güzel bir yere düşmemişiz ya. Yani taşınabiliriz ileride buradan. Şuradan şuraya atlarsak iyi olur. Ha, atladık. Tamam, altı tane yetmez bize. Bizim bir bayağı bir toplamamız lazım bunları. Hoppa. Şimdi şunu alalım. Bizim bir e, burada bir tarım yapmamız lazım. Ağaç tarımı. Yoksa eriyip gideceğiz. Köklerini kurutacağız bunları. Yoksa. Şimdi şuradan gidelim aşağıya. Ya çok acıkıyoruz ya. Heh, bir tane düşmüş, tamam. Bir taneye gidelim ekelim. Aa, orada. Tamam. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Aa, orada. Çok kolay acıkıyorum ya. Niye acıkıyorum acaba? Anlamadım. Buraları da gezsek iyi. Fena olmaz galiba. Hmm. Bakayım. İlerlerde hep bir şeyler. Dur dur dur. Tavşanları öldüreceğim. Kaçma. Kaçma. Kaçmasana. Dur. Ya kaçma. Hah, düştüm. Tamam. Hoppa, aldım. Hayır, gece oluyor. Kaç. Yaratıklar çıkmak üzeredir.
Neyse. Ona canımı bırakalım. Şimdi onları bırakalım. Hayır. Yemişim hepsini. Hiçbir şeyim kalmadı. Çabuk gidip yatmam lazım. Hayır, yarım kalbim kaldı. Bir vuruşluk canım var. Hayır, onu almam lazım. Hayır, hayır, vurma, vurma. Öldüm ya. Durun, durun, durun. Uyuyayım, uyuyayım. Sabah olsun, ben o iskelete gönder göstereceğim gününü. Tamam, sabah oldu. Şimdi iskelet. İskelet. Neredesin iskelet? Neredesin sen bakayım? Bak, bak, bak. Hala vuruyor. Heh, sen de öyle bakayım. Tamam, şu demirimizi de giyelim. Oh, canımız da olsun mu? Ya daha hemen al. Hadi, hadi. Neyse, oh, demirlerimizde de bir kılıç yapalım hemen. Evet, şimdi şuradan bir... Ay, iki tane yaptım ya. Ee, ne yapacağım? Bir tanesini giyeceğiz. E, bir tanesi de kalsın o zaman. Ne olacak ki? Tamam, kırk dört tane alalım. Şimdi şöyle bir, iki. Şöyle yaparsak şuraya da uzatma alalım. Sonra şuraya gidelim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi şunları da şöyle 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 yaparsak. Hmm, tamam. Acaba ben oradan oraya nasıl gittim? Hop, yanlış şey yaptım. Şimdi şurayı da yaparsak. Şimdi şuradan şöyle bir şey yapsam. Ya hemen bitti ya. O zaman gidelim, biraz daha toplayalım. Hiç ağaç büyümemiş ki ya.
Oo, derin. Derin ve güzel. Durun. İnek. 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 Gel buraya inek. İnek. Tamam. Sen de gel bakayım. Acaba senin ödülün nereye çıkıyor? Ne çıktı? Mürekkep kesesi. Tamam. Ee, peki şimdi ne yapalım acaba? Ne yapalım? Heh. Hoppa hoppa. Acıktım, yemek yemem lazım. Şu çiğ inek etlerini de yiyelim. Acaba neden bu kadar? Normal, zor, burası. Kolay yapalım ya. Kolay duralım. Sürekli acıkıyoruz. Sürekli acıkıyoruz. Ben böyle bir şey görmedim yani. Tamam, başka nereleri var? Başka bir yerler görmüyorum. Oo. Oo. Oh, wow. Bir şey gördüm sanki oralarda. Bir şey yokmuş. Aa, burada da var. Öyle, tamam. Tamam tamam tamam. Hemen şunları da alalım. Sonra evime doğru gitmem lazım. Kaç tane oldu? Dokuz tane. Bakalım daha var mıymış? Şu, şu neymiş? Bu, bu, o. O da onun muhtemelen. Evet o. Ya hep şeylerden çıkıyor ya. Şunlardan çıksa güzel olacak. Seni alalım. Seni alalım. Seni de alalım. Seni de alalım. Oo, dört tane. Vay, at varmış. Tık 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 tık. Gel buraya, gel. Gel, kaçma. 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 Kaçma, kaçma, kaçma. Oo, buralarda çok şeyler varmış. Tamam, biz hemen gidelim. Bugünlük bu kadar yeter herhalde. Yeter bu kadar değil mi? Bu serinin devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, şimdi şu şöyle yaparsak.
Sonra şurayı da böyle yaparsak. Şurayı da şöyle yaparsak bitti. Bu kadarlık yeter bugünlük. Değil mi? Yeter bu kadar.